Memurunuz kim acaba?
Bu çok zor bir soru bu arada. Fazla memurum var ama bir tanesini tercih edecek olursak tabii bu kalp kırmaları vesaire de yol açabilir. Ama ben 257 elo her hepsini diyeyim.
Anak. Nak. Önde önde. Anak. Nak. Nak. Etkisiz. Kıyafetini giysen yeterli kafi.
Tamamdır.
Bayım uzaklaşır mısınız efendim?
Lan dur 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 lan.
Uzaklaşır mısınız? Bak hop tararım. Tararım, hızlı uzaklaş. Tamam bak. Bak hiç canını yakmayayım. Uzaklaş tamam mı bak? Hiç canını yakmayayım oğlum. Bak canınızı yakmayayım. Hadi uzaklaş. Bak yaktırmayın canınızı hadi.
Tamam tamam.
Yaktırmayın canınızı. Bak, atarım 99'u.
Bu konuları daha sonra efendim hastanede konuşuruz. Hazır mıyız?
Açılmıyor ya.
Ya pardon, lütfen.
Pardon.
Nak.
Nak. Nak.
Nak. Üçüncü de nak.